Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ay, nasıl bir giriş yaptım, korktunuz mu arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bu ne diyor ya bize? Ne dedim lan? Bir dakika, bir şey diyecek de ne diyecek bacım, ne diyeceksin? Yüzün gözün gözükmüyor bacım. Neyse ben hemen konuya gireyim arkadaşlar. Ee, şeyimden de tipimden de belli olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar ben e, Bakon'um gördüğünüz gibi troll yapacağım ama ben benim hesabımda premium olduğu için şöyle bahane uydurdum. Abim Rob- Robux aldı diyeceğim. Robux demeyeceğim ki benim yani şey yaptığımı birazcık anlamasınlar diye. Bu arada arkadaşlar az önce bir tane kıza kanalımın ismini söyledim. Abonemiz bir tık daha artacak. Benim abonelerim niye artmıyor? Neyse. Neyse ben devam edelim. Çok gerildim şu anda. Dur bacım, nereye gidiyorsun? Selam yazacağım da klavye mükemmel olduğu için. Ay selam. Araba yerini bilmiyoruz. Koşalım. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar koşuyoruz. Ama bizi umursamadılar. Arkadaşlar. Ha şurada birisi var. Hemen oraya gideceğim. Ela diye birisi var. Hemen selam diyeceğim. Selam abla. Selam Emo abla mı deseydim? Of arkadaşlar bir cevap verin. Avatarlardan bir kurtulun. Avatarlar sizi bir bıraksın. Bu avatarlar ne ya? Aa. Bruh. Arkadaşlar ya ben böyle tahmin etmemiştim ama. Arkadaşlar böyle olur mu ya? Selam abla. Niye böyle dedim, videodaydım diyeceğim şimdi. Evet yazdım arkadaşlar. Ni Ay böcekler seni yaz. Görecekler yazalım. Ay.
Evet yazdım ama bir cevap alamadım. Arkadaşlar ben bunu yükleyeceğim videoyu. Hmm. He he video çekin kesin. Kanalımın ismini söyleyeceğim şimdi. Ay. Kanalımın ismi hemen yazıyorum. Sinirimi bozdu bu arkadaş benim ama sıkıntı yok. Zeynep Bakarsın. Kanalımın ismi Toca Life Zeynep Bakarsın yazdım. Kendinden utanacak arkadaşlar. Yani he he kesin diyordu şuna. Çok gıcık oldum arkadaşlar ya. Ha, aynen yayınla ama görürsün sen yani. Görürsün. Görür görür görürsen yazdım. Görürsün kendini. Evet arkadaşlar ben buna çok gıcık oldum. Ya bu arada Brookhaven'ın güzel mi güzel görürsün yani. Onu demeye çalışıyorum bir saattir. Görürsün kendini. Evet. Kendine. on dört kişi <laughs> sizi görecek. Seni görecek. Utan kendinden. Utan kendinden yazalım. Utan kendinden. Arkadaşlar siz de bu kız gibi... Bir dakika lan bunun kafası nerede? Arkadaşlar bir saattir bu kızla beraber. Hala diyor. Ay ben bu kızı bugün boğacağım ya. Arkadaşlar ben bununla uğraşacağım. Niye utandım mı yazacağım? Niye utandım mı? Pardon da anlamıyor. O. Gerisi nerede bacım? Yani aynen kanka sensin. Selam abla. Ay. İnşallah yanlış yazmamışımdır. Bir şey yanlış yazdım ama yok. Pardon arkadaşlar.
Bacım hadi. Ee, e, e, e. Tamam, nerede yazalım? Bu kız, ben bu kızı beğendim bu kızı, tamamdır. Ben tamamı niye? Tamam. Tamam abla. Teşekkür Teşekkür ederim. Tamam abla, teşekkür ederim yazdım. Arkadaşlar ama bizim paramız yok. Bana para ver. Bana para ver. Rica, rica kardeş. Ay evet ya, ben bu kızı sanki bir yerden tanıyorum. Tospik. Ay çok tatlı bir kızdı değil mi arkadaşlar? Ama kendinden utansın yani o kız. Adam. <laughs> Ben de öyle gidiyorum. Tekrar teşekkür edelim. Neyse teşekkür etmeyelim, gitti zaten. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu aldık ama hediye nasıl alacağız? Neyse arkadaşlar, şurada bir yerde alırız. Hemen ona ne alalım arkadaşlar? R P'yi almam peki. Neyse arkadaşlar, ona ne alalım? Şöyle bir gidelim. Biz fakiriz, biz fakiriz, biz fakiriz. Bize para verin. Biz fakiriz, biz fakiriz, biz fakiriz. Bana para verin. Biz fakiriz, biz. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Ben esik ben esik hop yavrum. Kız neye uğradı, nasıl şaşırdı ya. Neyse ben devam ediyorum. Ne alacağım oğlum ben bu kıza? Bu arada partisini evde, evde yapacakmış. Şurada koskocaman bir yer var arkadaşlar. Birazdan oraya gidip size gö- size, gö- size göstereceğim. Parti yeri var aslında ama orası birazcık küçük. Gerçekten doğum günü mü acaba? Bu arada e, gerçekten doğum gününse doğum günün kutlu olsun. Neyse parti yerine basıyoruz. Hop şuradan hemen güzel mi güzel güzel mi güzel bir yere hediye aldık. Kızın en sevdiği renk ne? Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne ve hangi takımı tutuyorsunuz yazabilirsiniz. Şimdi kızın doğum gününden bekleyemem ki. Yarın ben niye bekliyorum? Niye bekliyorum? O zaman kadar bir kere video sürmez ki. Ee, ben hemen gideyim o zaman. Niye yarın yapıyor ki? Yarınsa yarın be bana. Bir dakika hemen ona posta kutusuna yazayım o zaman.
Ben bir dakika arkadaş, ben yazayım. Evet arkadaş, vise o yazdım ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok, no problem. Şimdi yazdım, kızın kapısında bekleyeceğim. Şöyle. Bekliyorum kızın kapısının önünde. Gelirse yani şu bu arada gerçekten neyse, chat'e bakmayın siz. Tam chat'e bakarken oldu. Bu arada videonun kapanmasına dört dakika, pardon beş dakika kaldı. Çünkü arkadaşlar nedenini hemen açıklayayım. Benim videom on beş dakikadan sonra e, almıyor videoları, o yüzden videolarım kısa oluyor. Özür dilerim. Hemen kızı beklemeye çalışıyorum ama bu kız bu, ay, bu video bu arada <laughs> troll videosundan gitti. Ben videoyu buradan kapatsam. Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir hafta içinde bu videoya bin like gelirse size sürpriz bir video hazırlayacağım. Bye bye. Çok hızlı konuştum ben.